Avrupa'da grup maçları tamamlandı. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde oynanacak playoff maçları ve ardından son 16 turuyla heyecan kaldığı yerden devam edecek. Gelin hep birlikte Avrupa'daki tüm grupların sonuçlarına ve yoluna devam eden tüm takımların oynayacağı turlara göz atalım. İlk olarak Şampiyonlar Ligi ile başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nin 8 lideri şu şekilde: Napoli, Porto, Bayern Münih, Tottenham, Chelsea, Real Madrid, Manchester City ve Benfica gruplarını lider tamamlamayı başardı ve adlarını son 16 turuna yazdırdılar. Şampiyonlar Ligi gruplarını ikinci sırada bitirerek gruplarından çıkmayı başaran takımlar ise bu şekilde. Bildiğiniz gibi grubunu 3. sırada bitiren bu takımlar ise yoluna Avrupa Ligi'nden devam edecek. Son sırada bitiren bu 8 takımın ise Avrupa macerası sona erdi. Grup liderlerinin oluşturduğu birinci torba ile ikincilerin oluşturduğu ikinci torba arasında yapılacak kura çekimleri diğer turnuvadaki playoff turlarının bitmesiyle birlikte Şubat ayında yapılacak. Burada ülke puanımız açısından belki de tek takip edebileceğimiz eşleşme 8. sıradaki Belçika'nın temsilcisi olan Kulüp Brugge'e ait olacak. Sizce bu iki torbanın arasında eğer gerçekleşirse en heyecan verici eşleşme hangisi olur? Yorumlarınızı bekliyorum. Geçelim temsilcilerimizin bulunduğu turnuvalardan ilkine, Avrupa Ligi'ne. Avrupa Ligi'nin 8 grup lideri Arsenal, Fenerbahçe, Real Betis, Union SG, Real Sociedad, Feyenoord, Freiburg ve Ferencvaros olmuştu. Bu takımlar doğrudan son 16 turuna kalarak playoff turunu atlamayı başardılar. Grup ikincilerinin oluşturduğu bu 8'li ise birazdan inceleyeceğimiz playoff turundaki ikinci torbayı oluşturacak. Aralarında Trabzonspor ve Karabağ'ın da bulunduğu Konferans Ligi'nden yoluna devam edecek olan grup üçüncüleri ve Avrupa macerası sona eren grup sonuncuları bu şekilde. Konferans Ligi'ndeki eşleşmelere birazdan göz atacağız. Öncelikle Avrupa Ligi playoff turuyla devam edelim. Burada gruplarını ikinci sırada bitiren takımlarla Şampiyonlar Ligi'nde grubunu üçüncü sırada bitiren takımlar karşı karşıya gelecek ve eşleşmeler bu şekilde gerçekleşti. Burada şüphesiz ki en dikkat çeken eşleşme Şampiyonlar Ligi finali gibi olan Barcelona Manchester United eşleşmesi. Burada temsilcimiz Fenerbahçe açısından bu iki kulüpten birinin elenecek olması çok önemli bir avantaj. Diğer eşleşmelere baktığımızda ise burada ülke puanımız açısından Shakhtar Rennes, Salzburg Roma, Sporting Lisbon Midtjylland eşleşmeleri de bizim için kritik olacak. Özellikle 10. sırada bulunan Avusturya'nın temsilcisi Salzburg Roma'ya karşı elenirse onları geçmemiz de kolaylaşacak. Ve Bu turu geçmeyi başaran 8 takımın oluşturduğu ikinci torba ise aralarında temsilcimiz Fenerbahçe'nin de bulunduğu grup liderlerinden oluşan birinci torba ile karşı karşıya gelecek. Ve bu son 16 turunun kurası da hatırlatalım yine Şubat ayında çekilecek. Burada Fenerbahçe açısından play-off turundaki güçlü takımların bir kazaya uğrayarak elenmesini bekliyor olacağız. Belki de turnuvanın favorisi olan Arsenal ile de son 16 turunda eşleşmeyecek olmamız da Sarı lacivertler açısından bir diğer avantaj olacak. Geçelim fazlaca temsilcimizin yer aldığı Konferans Ligi'ne. Önce yine liderleri hatırlayarak başlayalım. Başakşehir, West Ham, Villarreal, Nice, AZ Alkmaar, Djurgården, Sivasspor ve Slovan Bratislava gruplarını lider bitirmeyi başarmıştı. Bu takımlar doğrudan son 16 turuna kalmayı da başardılar. Gruplarını ikinci bitiren takımlar ise bu şekildeydi. Bildiğiniz gibi 3. ve 4. sıradaki bu takımlar ise Avrupa'daki yolunun sonuna gelmiş oldular. Gruplarını ikinci sırada bitiren takımların oluşturduğu ikinci torba Avrupa Ligi'nden gelen bu takımlardan oluşan birinci torba ile eşleşti. Trabzonspor, Basel, Karabağ, Gent, Ludogorets, Anderlecht, Braga, Fiorentina, Şerif, Partizan, Lazio, Cluj, Bodo Glimt, Lech Poznan, AEK Larnaca, Dnipro eşleşmeleri gerçekleşti. Burada şüphesiz ki Trabzonspor ülke puanı sıralamasında doğrudan rakibimiz olan İsviçre temsilcisi Basel ile karşılaşacak ve bu maç gerçekten çok kritik olacak. 5. temsilcimiz Karabağ ise Gent'le eşleşti. Hem Azerbaycan'ın ülke puanı açısından hem de belki de sezondaki tek rakibimiz olan 8. sıradaki Belçika'yı geçebilmemiz adına bu maçı da Karabağ'ın kazanmasını gönülden umuyoruz. Ülke puanımız açısından diğer bir kritik maç ise 11. sıradaki Sırbistan'ın temsilcisi olan Partizan Şerif eşleşmesi olacak. Burada da umuyoruz ki Şerif Partizan'ı elemeyi başarır. Yine aynı şekilde ülke puanı sıralamasında hemen ardımızda yer alan Norveç ve Ukrayna temsilcilerinin oynayacağı Bodo Glimt, Lech Poznan ve AEK Larnaca Dnipro mücadelelerinde de elenmelerini bekleyeceğiz. Tabi burada açıkçası bu iki takım da bu eşleşmelerde favori. Tıpkı Avrupa Ligi'nde olduğu gibi Konferans Ligi'nde de bu turu geçmeyi başaran takımların oluşturduğu torba liderlerin oluşturduğu birinci torba ile eşleşecek. Bu turda aynı ülke takımlarının eşleşmesi henüz mümkün değil. Dolayısıyla Trabzonspor'la Sivasspor veya Başakşehir karşı karşıya gelemeyecekler. Ama çeyrek finalde iki Türk takımının kapışmasını izleme ihtimalimiz mevcut. Daha önce hiç yaşanmayan bu durumun oluşma ihtimali bile bir hayli heyecan verici olabilir. Ne dersiniz? Evet, grup sonuçlarını ve playoff kurallarını değerlendirdik. Siz temsilcilerimizin Sonraki Avrupa maceralarındaki şanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız bu tarz içeriklerimizin devam etmesi adına bizlere çok fazla motivasyon sağlıyor. Şimdiden teşekkür ederiz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.